Dünyanın hemen her yerinde gazlı içecek, su ve bisküvi gibi ürünleri satmak için kurulmuş makineler bulunmaktadır. Tren, metro istasyonları ve otobüs duraklarına yakın yerlerde bulunan bu makineler, belli miktarda para atarak veya kredi kartı kullanarak kolaylıkla arzu edilen ürünlere ulaşım imkanı sağlıyor. Ancak bu mantıkla çalışan makineler sadece basit ürünlerle sınırlı değil. Dünyanın bazı yerlerinde yemek, araba, hatta kadın satışı için kurulmuş makineler var. Gelin o ilginç makinelere hep birlikte göz atalım. iPad makinesi. Paketli ürünlere ve bazı hazır içeceklere ulaşmak için kullanılan bu makineler, bazı ülkelerde Apple şirketinin dahice buluşu sayesinde sevenlerine iPod erişimi de sağlıyor. Özellikle bazı havaalanlarında ve Amerika'daki işlek metro istasyonlarında bulunan bu makineler, bulundukları ülke vatandaşlarının ceplerine uygun şekilde satılıyor. Fransız ekmeği makinesi. Bu makine sayesinde karnınız acıktığında idare etmek için çok lezzetli bir ürün olan Fransız ekmeğine ulaşabilirsiniz. Yumurta makinesi. Japonya'da bulunan bu makineler her gün kullanıcılarına on ikili taze yumurtalara erişmelerini sağlıyor. Japonların en çok kullandığı ve en işlevsel makine olduğu düşünülen bu cihaz, hayatlarının önemli bir parçası. Kravat makinesi. Sıradaki makine size biraz garip gelebilir. Ancak daha önce önemli bir toplantı veya etkinliğe giderken kravatınızın başına yemek dökülmek gibi bir iş geldiyse bu makinenin değerini anlayacaksınız. Tam ihtiyaç anında elinizin altında böyle bir makinenin olması sizi çok rahatlatacak. Takımınıza uygun onlarca çeşit kravatın içinden birisini gönül rahatlığıyla çekebileceksiniz. Deniz ürünleri makinesi. Çin'de bazı lokantalarda bulunan bu makineler müşterilere yiyecekleri, yemeği bizzat kendileri tutmaları ve mutfağa göndermeleri imkanı sağlıyor. Müşterilerin çoğu hem taze bir deniz ürünü yiyecekleri hem de eğlenceli bir şekilde onu kendileri seçebilecekleri için oldukça mutlu oluyor. Şemsiye makinesi. Hepimiz yağmurlu bir günde mutlaka en az bir kere şemsiyesiz kalmışızdır. Böylesi anlarda insanın bir şemsiye için yapamayacağı şey yoktur. İşte insanların bu ihtiyacına binaen şemsiye makinesi üreten bir grup girişimci oldukça orijinal bir fikre sahip görünüyor.
Cupcake makinesi. Amerika'da büyük bir ilgi gören cupcake makineleri oldukça taze ve lezzetli ürünleriyle müşterilerini kendisine çekiyor. Yalnızca kaliteden değil, hizmetten de ödün vermeyen makineler içindeki cupcake'leri sağlam ve güzel bir kutuda paketlenmiş olarak bulunduruyor. Düz taban ayakkabı makinesi. Topuklu ayakkabı giymeye alışık olmayan kadınlar genellikle önemli gün ve gecelerde büyük sıkıntı yaşarlar. Topuklu ayakkabı ayağına vurduğunda şiddetli ağrı hisseden kadınlar, tedarikte olmadıkları zaman felaketi yaşarlar. Neyse ki bu konuda bir çözüm üreten genç bir girişimci, düz taban ayakkabı makinesi üretmiş ve bunları çeşitli düğün salonlarının önüne dağıtmış. Hanımlar bu icattan çok memnun.